Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hello diyorum her zamanki gibi. Kalbinden neler geçiyor videosu yapacağız bugün. Bakalım kalbinden neler geçiyormuş zatı şahanelerin. Umarım sağlıklı ve güzel bir hafta sonu geçireceğiz. <laughs> Ben geldim. Hoş geldiniz hepiniz. Kısacık bir kalbinden neler geçiyor videosu yapacağım. O kadar çok yazmışsınız ki abla neredesin, abla neredesin? Geldim. <laughs> Geldim. Yani bir ara Instagram'a bir baktım coşmuş yani. Abla neredesin? Bekliyoruz. Abla lütfen çok sıkıştık diye. Geldim. Hello. Hoş geldiniz. Lütfen. Her gelen birer tane like atsa, beğense nasıl güzel olur. En azından bu emek de karşılıksız kalmamış olur. Gelin bakalım, bugün beni böyle uyutmadınız, dinlendirmediniz. Hayır gelmelisin diye ben de geldim. Bakalım. Demek ki duymamız gereken bazı şeyler varmış. Neymiş bu duymamız gereken şeyler? Şöyle açık açık bir bakalım. Biraz fazla kart aldım. Hadi bakalım. Neymiş bu durumlar? Aa, yuva kartı. <laughs> Bakar mısınız? Burada yuva. Burada benimle evlenir misin? Evet deyin kız. <laughs> Hani o olmasa da evet deyin yani. Yuvadır. Yuva yuvadır. Aa, burada iki tane. Burada almamışız. Allah Allah. İçine üç tane. Aynı karttan vardır bir şey ya. Allah'ın hikmeti. Almayacağım. Gerçekten demek ki orada olması gerekenler varmış. Hemen şöyle. Bu kadar kartı da artık iyi ki kısacık yapacağız dedik. Bakalım neymiş durum. Gelin bakalım. Wow, açılışı Kupa Kralı'yla yaptık. Kutsal alan ve Kupa Kraliçesi. Aa, Gül Kralı ve Kupa Kraliçesi. Ve dua. Her iki tarafta birbiri için dua ediyor. Hayırdır inşallah. Ayol bizimkiler yağmurlu günde bir bardak su vermez bize. Ne duası? <laughs> Vazgeçmeyeceğim dedi. Demek ki burada gerçekten bu gece bir şeyler oluyor. Yolculuk, yola çıkmak, niyetimde netim diyor ya. Netim, bakar mısınız? Odaklanmış niyet, yolculuk ve kupa onlusu. Allah Allah. Ne oluyor ayol?
Ölümsüz aşk. Araba. Vallahi sizinkiler koştura koştura geliyorlar. <laughs> Çok özür dileyerek söylüyorum. Kuyruğu yanmışçasına koştura koştura gelen ya da gelmek için bir şeyler bulacak, bir bahane bulacak. Bakın böyle bir kurnazlık kartı falan daha gelmedi burada ama şu o kadar rahatsınız ki. Bakın şu rahat enerjiniz, yani sizin rahatlığınız şu an aklınızdaki kişileri rahatsız ediyor ve bu muhtemelen de bu yüzden gelmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Gerçekten şu an rahatlığınız rahatsız ediyor aklınızdaki kişileri. Yani hani gelirdi, bir şeyler olurdu. Neden olmuyor? Ne oluyor? Ya Romeo ve Juliet geldi. Aziz kartı. Aman ne çok kart almışım. Çok şükür bir ayağa kalkmış sizinkiler. Bakın. Burada eğilen birisi var. Aşka eğilecek. Bakın burada size eğilmez. Onu beklemeyin. Ama gerçekten artık aşka hürmeten artık ben bir ayaklandım. Arınmam gereken ne varsa arınacağım diyor. Allah Allah. Hazırım dedi. Ve bir dengeye de geliyor. Kendi kendime heyecanlandım. Durduk yere aksiyon. Bir doğum enerjisi, bir hazine, bir akaşık kütüphane, bir alıcılık, bir de kafa karışıklığı geldi. Şimdi bazılarınız şu an, öncelikle şunu söyleyeceğim. Her iki taraf için de söyleyeceğim. Çok fazla sigara içiyor olabilirsiniz. Çok fazla çay, kahve, alkol gibi bazı şeyleri abartmış olabilirsiniz. Her iki tarafta. Biraz dur ya da biraz sakin diyorum şu an hem size hem aklınızdaki kişilere. Gerçekten buradaki enerjilerde her iki tarafında şu an uykusuzluk çektiğini, her iki tarafında şu an aslında birbirini çok özlediğini, her iki tarafında görüşmek istediğini ama işte her iki tarafta belki kendini haklı gördüğünden, belki yüzü olmadığından karşı taraf, belki aradaki işte sorunlar, sıkıntılar yüzünden şu an biraz böyle bir geri çekilme enerjisini burada gördüm. Ama aklınızdaki kişilere baktığım zaman kesinlikle şu an anın enerjisinde enerjiniz bir çalışıyor. Şu an bizim en büyük problemimiz aynı frekansta olmayışımızdı. Ama o kadar acı çekiyor ki hani bunu duyduğunuzda nefsani olarak belki hoşunuza gidecek olanlar vardır. Hani pişman, acı çekiyor ya da işte aman da kötü olsun, beter olsun. <laughs> Diyenler varsa bakar mısınız? Yürek acısı gibi acı yok dedi. Yani o kadar çok canı acıyor ki şu an. Açar açmaz böyle bir ciğerim sızladı, bir burnum sızladı. Yani çok enteresan bir şekilde gerçekten şu an bir içim sızlıyor. İnanılmaz özlemiş olabilir. Ne bileyim saçlarınızı özlemiştir, kokunuzu özlemiştir. Ne bileyim işte eş zamanlılık çalışıyor, aynı şeyleri yapıyor olabilirsiniz. Ne bileyim bir taraftan işte deniz kenarındaysanız veya bir su kenarındaysanız o da oradadır. Aynı filmi izliyorsunuzdur, tesadüf aynı diziyi izlemişsinizdir. Aynı şarkıyı ya da aynı şarkıları dinliyorsunuzdur. Bu ara çok enteresan bir şekilde çok uyuyorsanız o da çok uyuyordur. Hiç uyuyamıyorsanız ki burada bir uykusuzluk problemi var her iki tarafta da. Kafalar karışık, birbirinizi rüyanızda görüyor olabilirsiniz. İnanılmaz bir eş zamanlılık çalışacak bu hafta sonu ve önümüzdeki hafta. Yani tesadüf bir yerlerde adını görürsünüz, sanını görürsünüz. O aynı şekilde ne bileyim hani vardır ya öyle ilahi mesajlar, plakada görürsün. Yolda bir yere gidiyorsundur, kocaman adı yazar. Yani o kadar eş zamanlı ki ve şu an bu durum onda başladığı için inanılmayacak şekilde şu an kendini kötü hissediyor. Yani hem çok zorlanıyor hem hayatında gerçekten zor bir doğum enerjisi var. Yani burada bir hatta doğumdan önceki doğum sancısını çektiği, hatta her iki tarafında çektiği bir enerji var. Eğer ki burada hukuksal bir durumu yüzyıllardır bitmeyen bir akiti, bir sözleşmesi, bir evliliği, bir boşanması, bir partnerlik durumu, bir ailevi durumu, hani böyle bir üçüncü durum, üçüncü kişi ya da kişiler enerjiniz varsa artık burada beşli kartlar çok gözüme çarptı. 5 gün ya da beşli bir gün içerisinde net net kararlar alınacak. Artık rotayı belirlediği, bakar mısınız? Artık rotayı oluşturduğu bir enerjinin içinde olacak aklınızdaki kişiler ve o kadar hızlı gelişecek ki bir şeyler yok canım yani hadi haberi gelse onun işi bitmez, işte işi bitse etrafındaki sorunlar, sıkıntılar bitmez dediğiniz her şey böyle o kadar çabuk olacak ki böyle hızlı hızlı bir şoka girme enerjiniz olabilir ama acı çekiyor. Net. Kendiyle kavga ediyor, hayatla kavga ediyor, kaderiyle kavga ediyor, etrafındaki insanlarla kavga ediyor. Zamanında birçoğu, hani burada hepiniz böyle olmak zorunda değil ama birçoğu zamanında belki sizinle kavga ediyordu durduk yere. Veya işte sizinle bir şekilde enerjisini bastırıyordu. Belki egosunu tatmin ediyordu. Ama şu an Her şeyi bırakmış, şu an kendiyle, hayatla, kaderle kavga ettiği bir enerjinin içerisinde rotayı belirlemek zorundayım. Artık bir yola çıkmak zorundayım. Artık bakar mısınız? Anahtar kraliçesi, her şeyi çözen insana, kadına, size veya bir beyefendiyseniz. İşte bütün çözüm yolu sende diyor. Yani o kadar rahatsınız ki, yani bu kadar şefkatli olmanız kendi hayatınızda bir mimar bakın. Çünkü burada bir tılsım dörtlüsü var. Burada bir şefkat kartı, burada bir mimar enerjisiyle yeniden yapılandıracağı, tekrar size şefkat göstereceği, belki artık sizinle hayatında bir şekilde kaybetmemek için belki ilk defa savaşacak sizin için, belki ilk defa bir ringe çıkacak sizin için, belki ilk defa sizin için bir şeyler yapacağına şahit olacaksınız. Ve ben bazı şeyleri görmezden geldim, duymazdan geldim, o an bir şeyleri beceremem zannettim. O an bir şeyler gözümde işte çok büyüdü. Belki bir şeylerin sonunu getiremem zannettim. Belki vazgeçtim. Belki kendimden vazgeçittirdim seni. Ama artık ben vazgeçmek istemiyorum dedi. Bakın burada bir değnek kralıyla beraber her ne kadar hala bir gözü kapalı olsa da ben buradaki bir gözü kapalı enerjisini, hani bugüne kadar olan şeyleri görmek istemediğini ama artık sizden de vazgeçmemek için bir iletişim enerjisine girip gerçekten bir şekilde bu durumu toparlaması gerektiğini, çünkü artık kafasının çok karıştığını, artık alıcılık enerjisinin içinden çıkmadıkça da sizinle de bir şey olmayacağını ve çok fazla rüya gördüğünü de söyleyebilirim. Çok fazla rüyalarına giriyor olabilirsiniz. Bütün dengeyi kaybetmiş, bütün o dengeyi bozmuş, gerçekten sizi kaybettiğini düşünmüş oluyor olabilir şu an. Ama artık özellikle bakın, beklediği evraklar ya da işte beklediği haberler, beklediği paralar, artık ne varsa bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi. Belki birilerine bir para vermesi gerekiyor. Belki sorumluluğu var, belki bir şeyleri dağıtmak gerekiyor. Belki bir patron, belki bir yerde gerçekten bir kurumda, bir kuruluşta belki sorumluluğu var. Belki çalışanları var. Belki kendi çalışıyorsa o işinin sorumluluğu, belki çok işi ağır. Veya gerçekten sorumsuz yaşayan birisi ise artık bir sorumluluk alma enerjisi, ama artık bir dengeye gelip artık bir hazır enerjiye de gelmek istiyor. Çünkü arınmak istiyorum dedi. Bazıları dediğim gibi çok fazla alkol almış olabilir, çok fazla kahve içiyor olabilir, çok fazla uyuyor ya da çok fazla ya yaptığı bir şeyi çok fazla yapıyor şu an.
Yani oyunsa oyundur, çok fazla geliyor. Uykuysa uykudur. İşte alkoldür, yemedir, içmedir, gezmedir. Ya da çalışmadır. O da sonuçta bir yerden sonra insanın psikolojisini bozuyor aynı şeyleri yapmak. Gerçekten burada artık bir durması gerekiyor ama tekrar söylüyorum, altını çiziyorum. Bu ara beni dinleyen taraf çok alkol alıyorsa, çok fazla çay, kahve, hani bu tarz sağlığınızı bozacak herhangi bir şey yapıyorsanız ve bunu gerçekten çok abarttıysanız ki buna uykusuzluk da dahil veya çok uyumak da dahil, çok kilo aldığınızdan ya da kimileriniz çok zayıfladığınızdan, ne bileyim belki tırnaklarınızın kırılması, belki saçlarınızın dökülmesi, belki kendinizi kötü hissetme, enerjinizin düşme, kendinizi böyle bir salma enerjisinde, hani kendinizi sakın öyle bir şey düşünmeyin, hani Allah korusun <laughs> çirkin falan düşünüyorsanız kendinizi, hayır dünya güzelisiniz. Lütfen bakar mısınız, kavuşan aşıklar bunlar, Isolde ve Tristan. O yüzden buradaki enerjide bakın hem ölümsüz aşk olduğunuza, her böyle karşılıklı aşırı özlem olduğu için şu an bir ne yapacağınızı bilememişsiniz. Hayır, karşı taraf artık yola çıkıyor. Lütfen bakar mısınız? Yolculuk, odaklanmış niyet ki bu sefer odaklandım geliyorum. Bakın artık ok yaydan çıktı diyor veya çıkacak. Ve sarsılmaz duygu, düşünce ve hareketlerini, hedefine odakla, böylelikle büyük fark yarat. Ne için? Bu kupa onlusu için. Sizin yanınıza gelmek artık belki bir şehir değişikliği, belki bir ülke değişikliği, belki bir hareket enerjisiyle size de gelen ve bunun içinde risk alacak olan bir aklınızdaki kişi var. Bakın yaz ve kış. Bazılarınız gerçekten yazın ayrı kalmış olabilirsiniz. Bazılarınız kışın, kışbaşı bir şekilde ayrılmış olabilirsiniz. Veya geçen yazdan ya da ondan önceki yazdan ya da kıştan beri ayrı kalmış olabilirsiniz. Ama hayır, artık değnek dörtlüsüyle beraber kesinlikle artık bir araya gelmek. Düğünler, nişanlar. Aa, kız beni de çağırın. <laughs> Ben çok gittim. Böyle beni takip eden, daha işte sorunlu, sıkıntılı olup evlenen birilerinin Ankara'da nişanına, düğününe. Hatay'a gittim, Hatay'a. <laughs> Beni de çağırın. İnşallah nasip olur da. Gerçekten burada bir sıfırdan başlama ki Joker kartımız da var. Artık bir risk alarak. Çünkü diyor ki altında kaderde sıçrama, bir risk alarak kalbinin derinliklerinden istediğini hayata geçir dedi. Risk alarak gelecek. Çünkü artık öğrenmem gerekenleri öğreniyorum ya da öğrendim ama çok acı çekiyorum ve ben gelmek istiyorum dedi. Ay ciğerim sızlıyor şu an.
Çok enteresan. Gerçekten şu an ciğerim sızlıyor. Yani o kadar özlem var ki burada. Aşırı dua etme enerjisi var. Yani kupa kralı, kupa kraliçesi, yani o böyle çiçekleri çok seviyor olabilirsiniz veya kokulu esanslı şeyleri çok seviyor olabilirsiniz her iki tarafta. Ama bakın bir kutsal alan, dua ediyorsunuz ya. Aslında gerçekten buradaki olay şu: birbiriniz için dua ediyorsunuz ya. Belki de Rabbim bu yüzden bu hale getirmiştir. Hani dua etmeyi öğrenmek, içten kalpten isteyerek. Gerçekten şu an dua ediyor sizin için ve çok canı acıyor, aşırı. Dedim ya, bir hayatla, kaderle kavga ettiği, belki kaderle şu an kaderin altında ezildiği bazı durumlar varsa net burada artık bir şeyleri, yeni bir başlangıç, bir doğum evresi ya. Ama o kadar hızlı olacak ki, gerçekten o kadar hızlı olacak ki siz bile şaşırırsınız. Ay bismillah, acı çektiğini de göstermek istemiyor. <laughs> Görürüz. Gerçekten burada vermem dedi ya. Ve eğilecek yani ve başaracağım diyor. Bakın başaracağım. Yani buradaki tılsım altılısı ve buradaki zafer enerjisinde biz size bir boyun eğecek, yani aşka boyun eğecek. Size değil de artık aşka, belki egosuna bir boyun eğecek olan aklınızdaki kişi var. Ne desen haklısın diyor. Çok iyi arkadaş olmuş olabilirsiniz veya gerçekten arkadaş kalalım demiş olabilir. Şu an birbirimize uygun olamayız veya da biz olamayız demiş olabilir ya da hiçbir şey söylemeyip kafanızı karıştırıp gitmiş olabilir. Ama şu an sayende ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum diyor. Bakar mısınız? Ve bazılarının gerçekten maddi olarak sorunları var ve şu an bunu konuşmak istemiyorum. Beni bu halde güçsüz görmeni istemiyorum. Veya bir kaosun içine seni çekmek istemiyorum. Çünkü burada korunma kartı da gelmişti. Yani sizi bir yerlerden, belki kendinden, bir şeylerden koruma enerjisi içgüdüsüyle de uzak tutmuş da olabilir. Ama hayatla ilgili sıkıntılarım var ve her şey paraya dayanıyor. Yanımda olmanı istesem de kaosun içine seni çekmek istemiyorum diyor ve çözüm bulmaya çalışıyorum dedi. Peki başka? O kadar bazıları da böyle kendini adamaktan, böyle bağlılık, bağımlılık enerjilerinin içinde rahatını bozmaktan korkmuş ki şimdi de sen gidersen ben güneşimi kaybederim dedi. Son kez bir şey söyle. Sorun sende değil bendeydi diyor. Bakar mısınız? Ve seni arayacağım. <laughs> Korkuyor. Seni aradığımda bana hesap sormandan da korkuyorum dedi sizinkiler. Yani gerçekten beşli ve ikili zamanlara gerçekten dikkat edin. Peki neymiş bu? Sorun sende değil bendeydi dediğin durum. Çözdün mü yani?
Bakın ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz. Yani elimi kolumu bağlayan şeyler vardı ve artık imparator olacağım. Bitti olay. Hadi gözünüz aydın. Artık eli kolu bağlı kalmak istemiyorum. Sen de imparatorun başındaki taç gibi ol dedi. Vallahi sizinkiler geliyor. Çok hızlı cereyan edecek buradaki durum. Kemerlerinizi bağlayın. Hayatınızda alırsınız, almazsınız. İlişkiye ya da herhangi bir duruma, iletişime açık olursunuz ya da olmazsınız. Ama geldiğinde bir şeyleri çok hızlı size bir şeyleri göstermeye çalıştığı için de kafanız da karışabilir. O yüzden hani bir sarsılırsınız, bir kafanız karışır. Hani şimdi böyle babaannem çok derdi rahmetli. Hani tuzsuz helva gibi sallanıyorum diye. Gerçekten şu an sanki böyle bir hani yerde misiniz, gökte misiniz enerjisinin içindeyseniz siz daha şu an iyi günleriniz. Yani dişil enerjiler olarak hepimiz için. Benim için de geçerli. Bir gelsin iyice kafanız karışacak. Bazılarınız gerçekten yemeden içmeden kesilip ya ben ne yapıyorum aslında hani adam ya da kadın istediğimi yapıyor ama ben niye böyleyim, neden güvenemiyorum diye böyle çok kötü olacaksınız. Uykularınız iyice yerle bir olur. Ne oldu yine gidecek mi, kandıracak mı, aldatacak mı, arkamdan iş çevirecek mi? Çok güzel şimdi böyle her istediğimi yapıyor ya sonra birden giderse. Hani o kadar çok korkularımız tetiklenecek ki yani bu durum için ne olur? Ay bize de yaranılmıyor. <laughs> Gelseler bir dert, gelmeseler bir dert, olsa bir dert, olmasa bir dert. Aşk kurtuluş yolunda bir gemidir. Merak etme, o gemi yolda geliyor. O gemiye bineceksin dedi. Ama benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul. He, surat yapma, en azından durumu anla diyor. Yani burada surat yapar ya da bir şekilde ego yaparsanız gerçekten durumu anlayamazsınız. O yüzden durumu anlamak için neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin dedi. Bir sevinin bakayım, bir gelmiş, bir kapıya gelmiş. Yani kiminiz kapıya koyarsınız, kiminiz alırsınız, o size kalmış. Ama bir sakin olun, biraz böyle ileri seviyede düşünün. Hani ne yapmamız lazım, ne olması lazım ya da nasıl hareket ediyor, bana nasıl davranıyor, sözlerinin arkasında duruyor mu? Yani eskisi gibi mi, değil gibi mi? Bunlara bir bakın, biraz ayık olun, akıllı olun dedi. Heh, doğru kelime bu. Yani bu sefer de siz biraz stratejik olun ama lütfen çok fazla surat yapmayın. Egonuzu da bu durumu kurban etmeyin dedi kartlar. O zaman ne yapıyoruz? Aşağıya neşesini şakıyan, <laughs> neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin yazıyoruz. Burada da zaten seni arayacağım dedi.
Hepinizi çok seviyorum. Lütfen likelayalım. Chanel yine bir şeyler buldu aşağıda. Sesler için özür dilerim. Lütfen likelayalım, takip edelim. Bu arada bana ulaşmak isterseniz videonun altında telefon numaram olacak. Artı Instagram'dan, DM'den bana da ulaşabilirsiniz. Hikayenizi merak ediyorsanız diyorum. Lütfen takip edelim. Likelayalım. Hani en azından bu enerjinin içinde olalım ama emeklerimizin de karşılığını almak adına, hani sonuçta evet tabii ki ruhani her şey ama burası da bir şifa kanalı. Ama maalesef bir de hayatın reel gerçekleri var ve bu reel gerçeklerden bir tanesi de eğer ki YouTube'da devam etmek istiyorsak ister istemez bunun da bir karşılığı oluyor. Sizden tek ricam, gerçekten beni sevdiğinizi biliyorum. Desteklemek amaçlı likelarsanız, takip ederseniz çok memnun olurum diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.